Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle yine harika bir tığ işi model çalışması yapacağız. Bunun için kullanmış olduğum tığımı hemen gösteriyorum. 2,5 milimlik bir tığ kullandım arkadaşlarım. İpim ise yazlık örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir iplik Alize Diva. Bakın şöyle renk kodunu da göstermek istiyorum çünkü çok beğendim gerçekten de bu rengi. Çağla yeşilini severim zaten, harika bir duruşu var. Evet, hemen modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi altının katları şeklinde zincirlerimizi çekelim. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlarım, sizlere gösterecek kadar toplam 48 tane zincir çektim. 6 kere 8 48. Evet, altının katları şeklinde. Şimdi tığımın üstüne ip alıyorum. Tığımın üstüne ip aldım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya giriyoruz. Buraya bir ikili trabzan. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne al. Tekrar alta in. 6 tane say, 6.ya gir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya bir trabzan daha. Double crochet. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Üstüne al. Buraya gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir. İp aldım. Aynı noktaya bakın. Geliyorum. Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Burada 1, 2, 3 kutucuktan sonra bir V yaptık. Şöyle bir görün arkadaşlarım. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4. İp aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Alta iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 6.ya giriyorum. Burada 1, 2, 3, 4 zincir ip aldım. Aynı noktaya giriyorum. Bakın. Şu bir V arkadaşlar. V ara bir V var, bir trabzan. Bir V, bir trabzan şeklinde alt tarafı tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4. Üstüne al. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya giriyoruz. Ve bir ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İp aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6.ya girdim. 1 ikili trabzan. Bakın sona geldik. Sondaki V'miz biraz daha küçük olacak. 2 zincir. 1, 2. Evet. Ve bu şekilde sıramızı tamamladık. Bakın 1 ve 1 trabzan, 1 ve 1 trabzan, 1 ve 1 trabzan şeklinde birinci basamağı hallettik. Şimdi geldik ikinci sıraya. 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3. Dönüyorum. Buraya 4 tane trabzan, 4 tane double crochet. 1, 2, 3, 4. Baştakiyle birlikte 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bak şuraya geliyorum. Şuraya sabitliyorum. Buraya araya 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Ve geliyorum. Bak buraya yine bir sık iğne. Tekrar ip aldım. Buraya geliyorum. 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, burada şimdi 2 tane zincir çekiyoruz araya. Ve 4 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Buraya, buradaki boşluğa gelip bir sık iğne ile bağlıyorum. Araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Buraya geliyorum ve bu şekilde. Tekrar üstüne ip aldım. V'nin içine giriyorum. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. Araya 2 zincir. 1, 2. Tekrar 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. Sık iğne, 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Buraya bağladık ve başta ne yapmıştık? Bakın burası 5 tane. Buraya da 5 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanla bitirdik arkadaşlarım. Bakın. Yukarı çıkarken 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve dönüyorum. Buraya bir V yapacağız şimdi bakın. Tığımın üstüne bir tane aldım. Şuraya geliyorum. 1, araya 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere giriyorum ve bir trabzan daha. Burada bir V oluşturduk dikkat ederseniz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir üstüne al. Bakın buranın ortasına giriyorum buraya ve bir ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir üstüne al. Buraya gel. Bir V yap buraya. 1, araya 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Aynı yere tekrar battık bakın ve bir V yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir üstüne al buraya bir ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın üstüne alıyorum, buraya geliyorum. Buralara şimdi V yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 zincir çektim yine. İp aldım. Köşeye gidiyorum buraya ve bir ikili trabzanla ikinci sıramızı da kapatıyoruz. Bakın bir üst sıraya çıkarken 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Ve bakın hemen şu önde görmüş olduğunuz boşluğun içerisine bir sık iğne ile monte ediyoruz. Evet, şöyle küçücük bir yuva oluşturduk. Şimdi burada hiç zincir çekmeden hemen ipi alıyorum. Şuradaki V'nin içerisine yine şunlardan yapacağız bakın. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. Araya 2 zincir. 1, 2. Tekrar aynı yere 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın şöyle önümüzde ne var? Şöyle bir görüntü var. Geliyorum şuraya sık iğne ile bunu bağlıyorum. Araya 4 zincir çekiyorduk. 1, 2, 3, 4. Tekrar diğer tarafa gidiyorduk. Buraya böyle bağlıyoruz. Tekrar bak zincir çekmeden hemen üstüne ip aldım. Buraya geliyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4. 4 tane double crochet. Araya 2 zincir. 1, 2. Tekrar aynı yere 4 tane trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya, hemen şuraya geliyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buraya geliyorum bu sefer. Buraya. Tekrar ip alıp aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın kıyıya geldik. Ne yapacağız? Kıyıda şöyle şuraya monte ettim. 1, 2 zincir çektim. Tekrar üstüne aldım. Yine aynen buraya geliyorum. Aynı yerde bir küçük şöyle şu şekilde bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Bakın burada bir yuva oldu. Bir de başlangıçta bir yuva oldu. Ve görüntü bu şekilde arkadaşlarım burada. Şimdi bir üste çıkarken toplam 6 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gelelim. Bir ip alıp buraya bir tane V oluşturuyoruz. V. Bakın şu. Şunu buraya oluşturduk şimdi. Şöyle. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Üstüne al. Gel buraya. Bir ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Üstüne al. Buraya gel.
Bir ikili trabzan, araya 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Ve tekrar aynı yere bir trabzan daha. V'lerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Buraya geldik. Bir double crochet. 1, 2, 3, 4. Buraya geldik. Bir V yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve tekrar aynı yere gelerek bir V yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya bir ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. Üstüne al. Buraya geliyorum. Bakın buraya. 1, 2, 1, 2 zincir. Tekrar üstüne aldım. Aynı yere geldim. 1, 2. 1 V de buraya yapmış olduk. Bakın şimdi V, trabzan, V, trabzan, V. Şöyle. Evet, bir üste çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şurayı yapacağız bakın şimdi. Şurayı. Şurası burasıydı, başlangıç yeri. Yani bura row 1'di. Şimdi row 2'deyiz arkadaşlar. Geliyorum. Buraya giriyorum. 4 tane. 1, 2, 3, 4. Baştakiyle birlikte 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bakın aynısını tekrarlamaya başladık. Şimdi ne yapıyorum? Buraya geliyorum. Buraya bunu bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buraya. Tekrar ip aldım. V'nin içine giriyorum ve şunu yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 zincir. Tekrar 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. Hemen buraya geliyorum yine. Sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Buraya getiriyoruz. Bağlıyoruz. Bakın her birine yuva oluşturuyoruz bir taraftan da. V'lerimize de bunlardan yapıyoruz. Üstüne aldım. Tekrar V'nin içerisine 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tekrar bakın sona geldiğimizde üstüne alıyorum. Buraya geliyorum. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Şuranın aynısı. Buranın aynısını yaptık şimdi. Şimdi burada 7 tane zincir çekiyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve dönüyoruz. Dönüyoruz. Buraya ne yapıyoruz? V yapıyoruz. Bakın. Şuradaki boşluğa geliyorum. 1 V yapıyorum. Araya 1, 2, 3, 4 zincir üstüne al. Tekrar boşluğa. 1, 2, 3, 4 zincir üstüne al. Buraya geldim. Ve bir trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Trabzan. 1, 2, 3, 4. V oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sona geldik bakın. Sonda da ne yapıyorum? Buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Şu küçük yuvayı yapacağız arkadaşlarım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 çektik. Şuraya batıyorum. Buraya şu küçük yuvayı oluşturuyorum. Şuradaki şu.
Ve tekrar burada yuvadan sonra, bu yuvadan sonra ne yapıyoruz? Üstüne alıp buraya bunu yapıyoruz. Evet. Yuvadan sonra yaptık. Bakın dikkat ederseniz. Şimdi gösterdiğim gibi aynı şekilde devam ediyor modelimiz. Evet. İki kez tekrar tekrar gösterdim arkadaşlarım. Kesinlikle yapacağınızı düşünüyorum. Kafanız karışırsa tekrar başa alın, tekrar bir izleyin. Dolayısıyla bu şekilde yaptığımız zaman gördüğünüz gibi böyle harika çıtır pıtır bir model ortaya çıkıyor. Şöyle yapmış olduğum büyük parçayı bir göstereyim sizlere. Bakın. Çok güzel gerçekten de arkadaşlarım. Tüm yazlık örgülerinizde, projelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz bu modelden. Çok şık bluzlar olur, tunik olur, çantalar olur, etol şal olur. Yani aklınıza gelebilecek her türlü projede kullanabileceğiniz çok şık, tam yazlık bir model. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım videom anlaşılır olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.